CHP gazetecilerle ilgili bir rapor hazırladı ve o raporu gazetecilerle paylaştı. Rapora göre Türkiye'de son 12 yılda 1863 gazeteci işten çıkarıldı. CHP'ye göre bu tablonun sorumlusu hükümet.
Türkiye dünyanın en çok gazetecinin işten çıkarıldığı ülke. Tam tamına 1863 tane gazeteci bizim tespit ettiğimiz kadarıyla.
CHP Cezaevi Komisyonu 5. raporunda işten çıkarılan gazetecileri konu aldı. Kalemi Kırılan Gazeteciler başlığıyla kitaplaştırılan raporda 65 gazetecinin işten çıkarılma hikayelerine yer verildi.
Bugün öyle bir noktaya gelindi ki 12 Eylül dönemi 28 Şubat sürecini ve hatta Abdülhamit dönemini mumla arıyoruz.
CHP Genel Merkezi'nde raporun tanıtımını yapan Genel Başkan Yardımcısı Veli AĞBABA, basın özgürlüğünün yok edildiğini iddia etti, işten çıkarmalardan AK Parti iktidarını sorumlu tuttu. Komisyon üyeleri raporu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a göndermek üzere imzaladı.
Sayın 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bizim yazmaktan utandığımız ancak sizin eseriniz olan basındaki 12 yıllık uygulamalarınızı anlattığımız bu derlemeyi okumanız ve ders almanız dileğiyle gerçek sahibi olan size arz ediyoruz.
Toplantıda gazeteci Soner Yalçın'ın gözaltına alınmasına da tepki vardı.
Soner Yalçın sabahın saat 5'inde gözaltına alındığı zaman İçişleri Bakanlığı'nın bundan haberi olmaması mümkün değildir. Buradan İçişleri Bakanlığı istifaya davet ediyorum. Türkiye'de artık bu gelecekteki baskının bir göstergesidir.